Ezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Evin ne güzelmiş.
Sağ ol. Kolay buldun değil mi?
Evet evet.
Berna'cığım yardımcı ol.
Alayım ben.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ne şık olmuşsun. Bu kadar hazırlık benim için mi?
Sen asıl sofrayı gör. Gel. Tatam. Nasıl ama?
İnanmıyorum ama abartmışsın. Ya kim yiyecek bu kadar şeyi?
En son seninle ne zaman yemek yemiştik hatırlıyor musun?
Yurttayken. Daha çok küçüktük. Tabildot'ta patates yemeği çıkardı her akşam.
Bu sefer farklı olsun istedim. O günlerin acısını çıkaralım seninle bu gece. Ne dersin? Hadi otur.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sonra yurt bekçisi camı kim kırdı diye hepimizi sorguya çekmişti. <laughs>
Ama hiçbirimiz senin adını vermedik. Sonra da hepimiz birden ceza yedik.
Ne günlerdi ya. O çukurdan nasıl çıkabildik hala hayret ediyorum bazen.
Açık söyleyeyim, ben bu kadar zengin olduğunuzu tahmin etmemiştim.
Korhan çalışkan adamdır. Bu gördüğün her şeyi alnının teriyle kazandı.
Ama şimdi cezaevinde. O nasıl oldu?
Başarılı oldu mu böyle oluyor işte. Sen yükseldikçe birileri seni paçandan tutup aşağı çekmeye çalışıyor. Benim kocam suçsuz Ezgi. Emin ol. Ona iftira atıldı.
İftira derken nasıl yani?
Korhan'ın nakliye şirketi var. Yaklaşık bir sene önce işlerini büyütmek istedi. Kendine bir ortak buldu. Hatası da bu oldu. Latif diye düzenbazın tekine güvendi. Kendini ortak etti. Adam meğer kamyonlara uyuşturucu gizliyormuş. Korhan'ın şirketinde kendine paravan yapmış.
Eşinin hiçbir şeyden haberi yok muydu?
Tabii ki yoktu Ezgi. Bizi ne sanıyorsun? Benim kocam inançlıdır. Uyuşturucu işine bulaşmaz. Ama savcı acımadı. Korhan'ın üzerine kaldı iş.
Peki Latife ne oldu?
Ne olacak? Kendini bir şekilde kurtardı. Ortaklığı inkar etti. Şimdi elini kolunu sallayarak geziyor. Ve duyduğuma göre hala uyuşturucu sevkiyatı yapıyor.
Hadi ya.
Ezgi, bana yardım edebilir misin? Kocamın üzerine atılan bu çamuru temizlememe yardım eder misin?
Ben bunun arkadaşça bir yemek olduğunu düşünmüştüm. Bir şey isteyeceğini tahmin etmemiştim.
Haklısın. Ama bak çok çaresizim. Ve bana ancak sen yardım edebilirsin.